Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Tutkunu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance borsasından nasıl alım satım yapılır, nasıl para yüklenir ve çekilir, kısaca onlardan bahsedeceğim. Bu videoyu çekmekteki amacım ise arkadaşlar, hala bu konuda bilgi sahibi olmayan arkadaşlarımızın olduğunu gördüğüm için böyle bir video çekmeye gereği duydum. Kısaca bu bilgilerden bahsedeceğim. Şu anda görmüş olduğunuz bizim e, kanalımızın Telegram kanalı. Buradan arkadaşlar bizi de takip edebilirsiniz. Anlık gelişmeleri buradan paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi bazen analizler yapabiliyoruz. İşte bazen anlık gelişmeler oluyor. Gördüğünüz gibi mesela vergi olmasıyla alakalı bir gelişme falan oluyor arkadaşlar. Bunları paylaşıyoruz. Takip ederseniz seviniriz. Açıklama kısmında bunların hepsi olur. Hemen arkadaşlar bir Binance'e giriş yapalım. Binance'e arkadaşlar ilk olarak kaydınızı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Kaydınızı gerçekleştirdikten sonra önünüze böyle bir ekran açılır. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü seçenek var. İlk baş ben size nasıl Türk lirası yatırılır ondan onu göstereceğim. Daha sonra çok isterseniz yorum kısmına da belirtebilirsiniz detaylı bir video çeker misin diye. Detaylı bir videosunu da çekebilirim. Ben sadece şu an alım satım nasıl yapılır ve para çekme ve yatırma işlemlerini gerçekleştireceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cüzdan kısmına geliyoruz. Buradan T L yatırmak için. Buradan yatırmaya tıklıyoruz. Buradan kripto para da yatırabilirsiniz ama biz nakit yatıracağız. Nakite tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz. Türk lirasını seçiyoruz. Papara üzerinden gerçekleştiriyoruz arkadaşlar Binance borsasına e, para yatırma işlemimizi. Binance T R değil arkadaşlar bu. O yüzden Papara üzerinden yapıyoruz. Binance T R olsaydı banka üzerinden de yapardık ama alım satım yaptığımızda daha az seçeneğimiz olurdu. E, Binance'de dediğim gibi Papara üzerinden yapıyoruz. Papara'ya tıklıyoruz. yüzde bir fee ücretiyle. Buraya yüklemek istediğimiz tutarı girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben burada vatandaşlık numarası da gösterir arkadaşlar. Onu blurlarım büyük ihtimal. E, K Y C, K Y C onayı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. E, kimlik doğrulamanı yapmanız gerekiyor. Bunu da hiç çekinceniz olmasın. Dünyanın en büyük güvenilir borsası, kripto para borsası arkadaşlar. Kimlik bilgileri güvenlik amacıyla alınıyor. Haberiniz olsun. Buradan devam ete tıklayalım. Buradan Papara'ya girmemizi isteyecek. Evet arkadaşlar, onaylaya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi iki yüz on beş lira Papara hesabımızda varmış. Binance Deposit diyor. Binance yükleme diyor. yüz elli lira diyor. Kime? Binance'e de onayla diyoruz. Ve işlemimiz gerçekleştirildi arkadaşlar. Gerçekleştirildi.
Buradan hemen geçmiş görüntüleri, cüzdanı görüntüleyelim arkadaşlar. Tabi bu zaten basit bir hesap olduğu için buradan hemen şunu açalım. Spot'u tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yüz kırk sekiz buçuk lira hesabımızda var arkadaşlar. <clears throat> Şimdi alım satım yapalım. Açıklamalar kısmına koyacağım linkten Binance borsasına kayıt yaptığınız zaman arkadaşlar ek yüzde yirmi daha az komisyon ödüyorsunuz. Tabi alım satım yaptığınızda komisyon değerleri var. Burada ala tıklıyoruz arkadaşlar. Burada limit emrinden yüzde yüzü seçiyoruz. Zaten yüz kırk beş nokta altmış. Buradan gördüğünüz gibi bu satış, bu da alış miktarıdır arkadaşlar. bin sekiz yüz yirmi iki lira doksan dokuz kuruştan satıyor mesela. Hemen alış yapacağımız için bunu seçelim biz. Buradan yine yüzde yüzü seçelim. Al diyoruz. Açık emirlere geçmeden direkt işlemimiz başarıyla gerçekleşti arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada. Bunu düşük miktarlar arada kalabiliyor arkadaşlar. İsterseniz burada düşük bakiyeleri B N B'ye dönüştür diyor. Ama bunu yapmanızı çok önermem. Kalsın zaten. Binance borsasını sürekli kullanırsınız. Arkadaşlar ayarlar kısmında da şu bilgiyi vereyim ben. Gördüğünüz gibi komisyon indirimi diyor arkadaşlar. Bunları açık tutun. B N B ile işlem yapın ve açıklamalar kısmındaki linkten kayıt olduğunuzda artı bir yüzde yirmi indirim daha gelecek. Ve otomatik olarak yüzde kırk beş bir indirim kazanacaksınız komisyon indirimlerini. Oyun için bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Bunların ikisi açık bulunsun. Peki bu çekim işlemlerini nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi B N B'ye tıklıyoruz. Burada çekme yazıyor. Çekmeye tıklıyoruz. Burada B N B adresimizi yazıyoruz. Burada A mutlaka seçmemiz lazım. Hani B S C adresi mi yoksa B E P iki mi? Buradan Max'ı seçiyoruz ve çekme tuşuna basıyoruz arkadaşlar. İşte e-posta ve telefon onayından sonra da çekim işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Peki T L'yi nasıl çekiyoruz? Yine Papara üzerine çekebiliyoruz. T L'ye geliyoruz. Çekmeye tıklıyoruz. Yalnız, e, Türk lirasında minimum çekim miktarı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Minimum çekim miktarı zaten sıfır nokta birmiş. Yani problem olmaz. Yine yüzde bir fee alacak. yüzde bir e, lik bir kesinti yapacak arkadaşlar. İsterseniz bunu da direkt devam etten çekebilirsiniz. Ama ben çekmeyeceğim, kalsın. Şu anlık anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar Binance borsası ile ilgili. İsterseniz daha detaylı bir bilgi, vadeli işlemler nasıl oluyor, İşte, e, burada gördüğünüz gibi launchpad'ler nasıl oluyor, marjin nedir, birikim nasıl oluyor falan arkadaşlar. Bunları da öğrenmek isterseniz yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Herkese bol kazançlı günler diliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.